Evet, sol tarafımda Kadifekale şehitliğimiz bulunmaktadır. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Şu anda ileride gördüğünüz binaların olduğu bölümü niye size gösteriyorum diyeceksiniz. Evet, burada şu an herhangi bir göstereceğimiz bir şey yok. Fakat antik çağda bu bölgede antik stadyum bulunmaktaydı. Antik stadyum Aziz Polikarpos isimli Hristiyan din şehidinin yakılarak öldürüldüğü yer olduğu için Hristiyanlarca önemli bir yer. Eskiden 19. yüzyılda bu stadyumdan gene çok bir şey kalmamıştı. Fakat planı az çok belliydi. Şimdi 1960-70'lerden sonraki gecekondulaşma sonucunda burası tamamen gecekondularla kaplandı. O yüzden stadyum neredeydi, antik stadyum neredeydi diye merak ediyorsunuz. İşte bu evlerin altında. Burada bir itfaiye binası var eski. Kadifekale'den aşağı inerken Rakım El Kutlu Caddesi'nin boyunca bu itfaiyenin olduğu yerde eskiden Yusuf Dede tekkesi vardı ve burada bir kabristan vardı. Bu kabristanın olduğu yerde yine Hristiyanlarca kutsal kabul edilen Aziz Polikarpos'un kalıntılarının olduğu bir mezar olduğuna inanıyordu Hristiyanlar. Türklerin buraya gelmesinden sonra bu Yusuf Baba büyük olasılıkla kimlik değiştirerek, düzeltirim, San Polikarpos kimlik değiştirerek Yusuf Baba'ya dönüştü ve Türk ve Müslümanlarca da kutsal kabul edilmeye başlandı ve etrafında bir mezarlık oluştu. Şu an bu mezarlıktan ve San Polikarpos ya da Yusuf Baba'nın mezarından herhangi bir şey kalmış değil. Dediğim gibi şu bölge, dediğim gibi gösterecek hiçbir şey yok. Tamamen evlerin olduğu bu bölge. Ki şu antik sütunlar sanki antik stadyumu anısını canlandırmak için yapılmış gibi. Bu bölge olduğu gibi antik stadyum bölgesi. Burada San Polikarpos pagan tanrılarına kurban kesmediği için ve Hristiyanlığı reddetmediği için öldürüldü. Şu aşağıda Kibele'ye ait adak nişleri olduğunu okumuştum ama bakalım oraya kadar inebileceğiz. Evet. San Polikarpos'un mezarının olduğu, Yusuf Baba tekkesinde bulunduğu alanın şu anki hali. Yine Yaşar Ürük, Sayın İzmir tarih uzmanı Yaşar Ürük Bey'in ifadesine göre Polikarpos'un mezarını bu Şehit Fethi Bey İlkokulu'nun duvarında aramak gerektiğini söylüyor. Evet, dediğim gibi buralarda San Polikarpos'un mezarı var. Evet, gördüğünüz gibi okulun bahçe duvarının bulunduğu temeller kesme taş, antik döneme ait olduğu çok bariz. Beyaz badana yapılsa da büyük kallavi taşlar bulunuyor burada. Yine stadyumun taşları olsa gerek. Evet, gördüğünüz mahalle antik stadyumun üzerine kurulmuş bir mahalle. Şu gördüğünüz merdivenler de büyük olasılıkla antik stadyumun tiyatro, düzeltiyorum, seyirci basamaklarının olduğu kısım. Evet, okulun ismini yanlış söyledim. Aşağıdaydı Şehit Fethi Bey Okulu. Bu İnkılap İlkokul ve Ortaokulu. İnkılap İlk ve Ortaokulu. Evet, şuraya bir çıkalım bakalım bir şeyler var mı? Evet. Gördüğünüz gibi bu dik dik rampa o zaman stadyumun oturma basamaklarının olduğu bölüm. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.